Güzelim. Gel otur şöyle. Seninle biraz konuşalım mı? Güneş, ben bugün çok güzel olmuş.
Merhaba. Bunu sen mi yaptın? Güneş, sen gerçekten çok yeteneklisin biliyor musun? Bu sensin, bu da Yıldız değil mi? Ama bizim bir sorunumuz var. Yıldız henüz çok küçük. Ve sen ona bir süreliğine binemezsin. Eğme yüzünü hemen öyle. Yıldız'a binemezsin ama bir midilliye binebilirsin. Midilli ne biliyor musun? Yıldız kadar küçük ama aslında erişkin bir at. Yani sana özel. Sen iyi misin? Bir sorun yok ya.
Güneş gel.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.